Merhaba arkadaşlar, ben Uluğ Bey. Aslı adım Muhammed Gök. Gök. bin üç yüz doksan üç yılında doğdum. Matematikçi, tarihçi ve bilimciyim. Timur Devleti'nin dördüncü sultanıyım.
Bu kadar şeyi nasıl başardığımı bilmek ister misiniz? bin üç yüz doksan üç yılında Sitay'da doğmuşum.
Çocukluğum dedemin yanında geçti. Beni Uluğ Bey diye över ve severdi.
Zamanla adım unutuldu. Yalnızca lakabım kaldı. Kitaplarla ayrı bir merakım vardı. Devlet yönetimi ilgimi çekiyordu. Ayrıca din ve fen bilimleri üzerinde çalışıyordum.
Bana devleti yöneten bilgindir derler. Devletimin imkanlarını bilime adadım. Rasathaneler ve medreseler kurdum.
Matematikte yeni yöntemler keşfettim. Dedem benim tecrübe kazanmamı istiyordu. O yüzden dedemle Bağdat seferine gittik.
Bağdat Seferi'nde Nasırüddin Tusi'nin kurduğu medrese benim çok dikkatimi çekti. İçindeki rasathane çok güzeldi. O